Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 49 günde TYT Geometri Kampı'nın 18. gününe geldik. Dile kolay 18 gündür. Sen beni görüyorsun ama ben seni göremiyorum. Ama eminim o kadar güzel noktalara geldin ki yani geometriye başladık birlikte ama sonunu da getirdiğimizde çok güzel haberleri alacağıma eminim. Şimdi ne yapacağız bugün hocam dersen üçgende eşliği bir kenara koymuştuk, hatırlıyorsun değil mi? Şimdi ise üçgende benzerlikle başlayacağız sisteme. Yani aslında bütün geometri sorularında, özellikle deneme sorularında karşımıza hangi soru gelirse gelsin en az bir benzerlik özelliğinin olduğunu biliyoruz değil mi? İşte çok kritik, çok değerli bir konuya geliyoruz. O zaman hemen geçiyorum şimdi. Verdim ekrana sorularıma. Ne görüyorsun? 6 tane yine çok güzel soru var. Yine gönder gelsin testimizde 6. soru tam bir deneme ayarında bir soru. Ve diğer sorularımızda konu tekrarı ve konu pekiştirmesi yapacağımız soru tarzlarından. O zaman ne yapalım? Ben kendimi şöyle biraz ortalayayım değil mi? Ortaladım. O zaman hemen birinci soruyla başlayalım bak. Gel şimdi. Birinci soruda ne görüyorsun? Önce soruyu okuyalım. Ne yapıyoruz? ABC ve EFD bir üçgenmiş. Tamam. Sonra ABC 55 derece, ACB 75 derece, bak X'te yazıyor. Hatta A açısını bulabiliriz değil mi? Bak ne yazdım? 55 ile 75'i toplasam 130 yaptı. Tepe açısına geldim, ne yazdım? 50 derece yazdım. 180'den 130 çıkarttım, 50. Peki bunları yazdık, çok güzel. Sonra bizden bak şöyle bir bilgi var. ABC benzerdir. ABC üçgeni benzerdir FDE üçgeni demiş. Hatırlarsan biz ne yapıyorduk? Birinci sıradaki açıyla birinci sıradaki açıyı. Yani ABC büyük üçgen. Bak şimdi. ABC büyük üçgen. FDE neresi? FDE küçük üçgen. Ha, demek ki o zaman A açısıyla F açısı birbirine eşit. Ben zaten F açısına baktığımda içeride F açısı var. Fakat A açısını biz az önce ne bulmuştuk? 50 derece bulduk. O zaman gidiyorum buraya da 50 derecemi yazmış oluyorum. Devam edelim. İkinci sıramızda ne var? Bak ikinci sırada B ile F'yi görüyorum. B'de zaten ne görüyorsun? 55 derece görüyorsun. Geldim o zaman ne yazacağım D'ye de? 55 derecemi yazacağım. Şimdi buraya dikkat et. Biz zaten üçüncü açının da birbirine eşit olduğunu biliyoruz ya. Yani siyahla boyadığım açı C açısı. Bak C üçüncü, E üçüncü. Demek ki C açısı ile E açısı birbirine eşit olacak. Gel burayı E noktasında geldim 75 olarak şöyle hemen düzeltiyorum. 75 derece olarak yazdım. Şimdi açılarımızı bulduk. Peki soruyorum sana. Üçgen var bak şurada görüyor musun? A, F, E üçgenine bak. Üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. İşte bak. Demek ki o zaman ben orada 50 derece artı x eşittir 75 derece dersem x'in ne olduğunu bulurum. 25 derece olduğunu bulmuş olurum. Şıklara baktığımda zaten cevap nedir? B seçeneğidir. Bizden de zaten x'i istemişti. O zaman birinci soruyu çözdük. Gel şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda ne görüyorsun? Bak şimdi.
ABC ve EF'de bir üçgen. Uzunluklar eşit verilmiş. Hatta gel oraya ne yazalım? KK yazıyorum. 8, 12, 6, 4. Hepsi yazıyor mu? Yazıyor. Bir de 20 derece verilmiş. O da dursun. EDB açısıyla ACB açısının farkı kaç derecedir diyor. Şimdi sana şunu soracağım. Bizim şu an şurada küçük bir üçgenimiz var. Tepede yani tamamına baktığımızda ABC'de de büyük bir üçgenimiz var. Ve bu küçük üçgende K görüyorum. Büyük üçgende 2K görüyorum. Allah Allah diyorum. 1'e 2 var ama biz bunu tek özellikle söyleyemiyorduk. Yani kenarların ne olması gerekiyor? Kenar, kenar, kenar benzerliğini sağlaması için diğer kenarlarda da bunun olması lazım. O zaman şöyle yapalım. Hızlıca zaman kazanmak için bak şöyle yapıyorum. K'yi yazdım. K'den sonra 4'ü yazdım. 6'yı yazdım. Şu an hangi üçgeni konuşuyoruz? EBD üçgenini konuşuyoruz değil mi? Peki aynısını ABC üçgeninde sıralamayı yazdım ya. ABC'de de yazarak ilerleyelim. Bak burada BC'de ne var bu sefer? 2K var. Altına 2K yazdım. Sonra küçükten büyüğe doğru gidiyordum. Bak 8 ve 12. 8'i buraya yazdım. 12'yi buraya yazdım. Yalnız bir dakika. Gel bunları bir oranlayalım ya. Bak bak ne çıktı ortaya? K 2K 1'e 2. 4 8 1'e 2. 6'ya 12 yine 1'e 2. Yani demek ki kenarlar arasında 1'e 2 özelliği varmış. İşte kenar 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 benzerliği ortaya çıktı mı? Çıktı. Hatta ne yapalım biliyor musun? Şu E noktasına ben nokta desem A noktasında nokta olmayacak mı? Çünkü E noktası K'yi görüyor. A noktası ise bak E noktası K'yi görüyor. A noktası ise 2K'yi görüyor. Tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Sonra 4 ve 8'i kontrol edelim. 4'e ben tek çizgi desem 8'in olduğu yer neresi? C. Tek çizgi dedim. Peki son olarak D açısına çift çizgi desem, hatta onu ne yapalım biliyor musun? Bak D açısına şöyle çift çizgi dedim. 6'yı görüyor. O zaman 12'yi gören de şu çift çizgi olmayacak mı? Olacak. Ama bir dakika şöyle bir şey yapalım. Bak gel şimdi. Amacım ne burada? Açı yazmak değil mi? Gel şu iç taraftaki alt taraftaki açıya x desek ne olacak? Toplam x artı 20 olacak değil mi? Çift çizgi. Çift çizgi x artı 20. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Peki ben bunu yazdıktan sonra gel bir şu EBD açısı bak. E, B, D. Biz buna x demiştik. X eksi ACB açısı bak. ACB. He bak x eksi ACB açısına baktığımızda ne var? EDB'yi ters yazmışız. Bak dur hemen düzeltelim. EDB'de ne var bak? EDB. X artı 20 var. X artı 20 eksi ACB. Hemen gösteriyorum. ACB. Zaten bu tek çizgi zaten x'e eşit değil miydi? O zaman gelirim buraya x yazarım. Benden istenen ifadeyi de x yazsam. Eksi x ile artı x birbirini götürdü. Ve bu sayede cevap 20 derece olmuş oldu. Şıklara baktığımda cevap C seçeneğidir. Bak çok güzel bir soru bence. Çünkü amaç burada ne biliyor musun? Kenarlardan açıları yazdırıyor. Açılardan da eşit olan açıları yazdırıp farklarını aldığında bilinmeyen açıları birbirini götürsün istiyor. Ve bu sayede cevap 20 derece gelmiş oldu. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Hemen şöyle geçiyorum.
Üçüncü soruma. Bak şimdi. 15, 18, 6, 24, 8 hepsi yazıyor. Ve şurada bir eşit açı var. Hemen onu bir yazalım değil mi? ACB açısı bak. ACB eşit vermiş zaten. Sonra AED açısından. Tamam. Peki şöyle bir durumumuz var bak. 6 ve 18'e bakarsan bu bunun kaç katı? 3 katı değil mi? Yani 6'yı 3 ile çarpsam 12, 18 olacak. Ama şuna dikkat et. Ben burada 8 ve 24 görüyorum. Yani 8'in 3 katı da 24. Ha, kenar, açı, kenar. Hatırla bunu. Kenar açı kenar benzerliğinde biz aslında ne yapmış oluyorduk? Oran aynıysa demek ki bu iki üçgen benzerdir diyebiliyorduk değil mi? O zaman demek ki 6'nın karşısındaki bak 6'nın karşısındaki açıya nokta desem 8'in karşısındaki açıya nokta diyeceğim. Sonra 18'in karşısındaki açıya çizgi desem 24'ün karşısındaki açıya çizgi diyeceğim ki 6 bölü 18 8 bölü 24 oranı sabit olsun. Tamam. Peki ama üçgenleri yazalım hocam dersen de şöyle yazalım. BCA üçgeni, BCA üçgeni benzerdir. Bak benzerlik işaretimizi yapalım. Benzerdir. Nedir? DEA üçgeni. DEA üçgeni. Bu sayede benzerlik olan üçgenleri ortaya çıkarmış olduk. Sonra benden ne istemiş? CD istemiş bak. Peki şöyle bir şey yapalım. Benzerlik oranı yazacağız ya. O zaman CD'ye şöyle bir x desem. Çift çizginin karşısında sol tarafta 15 görüyorum bak, 15 bölü. Sağ tarafta çift çizginin karşısında ne var? 18 artı x var. Eşittir dedim. Noktanın karşısında burada 6 gördüm. Hangi üçgende başladıysan o üçgende devam edeceksin. Noktanın karşısında burada ne var? 8 var. Şimdi sadeleştirelim. Neye böldüm? 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 4. 3'ün 5 katı 15. 4'ün 5 katı 20. Yani 18 artı x eğer 20 ise x buradan ne gelir? 20 değil tabii ki. X buradan 2 gelir bak. 18'i karşıya yolladığımda x'i 2 bulurum. Şıklara baktığımda cevabım da A seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda yine benzerliği bizim bulduğumuz kenar açı kenar özelliğiyle benzer olan üçgenleri ortaya çıkartıp kenarlar yazılmıştı zaten. Ne yaptık? Aynı açının karşısındaki kenarları hangi üçgenden başlıyorsam o üçgenle devam ederek oranlamayı yapıp kenarı bulmuş oldum. Tamamdır. Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Gel şimdi dördüncü soruya. Bak. Dördü biraz düzenleyelim. Heh. Şimdi ne görüyorsun? İki tane dik üçgen görüyorsun değil mi? Peki iki tane dik üçgen bu şekilde verilirse ne yapıyorduk? Hatırla bakalım. Hatırlıyorsun değil mi? Ne yapıyorduk? Açıları yazıyorduk. Peki açıları alfa beta olarak yerleştirsek bak gel şuradan alfa yazıyorum. Buradan beta yazıyorum. Büyük üçgende alfa artı beta kaç derece? 90 derece. Peki küçük üçgende 90 beta ne eksik? Alfa eksik. İşte bak demek ki C açımız neymiş? Ortak açıymış. O zaman benzerlik oranını oluşturabiliriz. 8 15 hangi özel üçgen bu? 8 15 17 üçgeni değil mi? Peki şöyle düşünelim. Beta'nın karşısında 8 görüyorum. 8. Küçükte 8 var. Büyükte beta'nın karşısında ne var? 12 var. Ha, eşittir dedim. Bak tekrar göstereyim. Küçükte B'nin karşısında 8. Büyükte B'nin karşısında 12. 8 bölü 12. Peki eşittir dedim. Küçükten başlayalım. Alfanın karşısında 15 var. Büyükte alfanın karşısında bu sefer x artı 17 var. Şimdi buraya dikkat et. 8 ve 12. 4'e bölündü 2. 4'e bölündü 3. Değil mi? Şimdi içler dışarı yaparsam ne yaptı? 2x artı 34 eşittir 15 çarpı 3 ne yapar? 45 yapar. Şimdi 34'ü karşıya yollasak 2x eşittir nedir? 11'dir. Her iki tarafı 2'ye sadeleştirirsem x eşittir 5,5'tur. Şıklara baktığımda cevabım da B seçeneğidir. Direkt benzerliği ortaya çıkartıp içler dışarıdan cevabı bulmuş olduk. Şimdi geçiyorum 5. soruya. Şimdi bak 5. soruya şöyle bakalım. Bu tarz sorularda aslında neye odaklanacağız biliyor musun? Ben sana şöyle bir tane dörtgen versem. Bu dörtgenin köşegenini çeksem. Birinci üçgen, ikinci üçgen. İki tane üçgen olduğu için bir tane üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. İkinci üçgenin iç açılar toplamı da 180 derece. Bu ikisini toplarsam iç açılar toplamı kaç derece olur? 360 derece olur. Yani bir dörtgende iç açılar toplamı 360 derece. O zaman bak A, E, N, D. Bu bir dörtgen mi? Evet dörtgen. Fakat 90, 90 zaten iki tane yok mu? Var. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Ben aslında şurada bak gel. Şuradaki açıya örnek veriyorum. Mesela alfa yazsam. Ne olur? Gelip şuraya 90, 90, 180 yaptı değil mi? Şöyle tam ekran yapayım. 90, 90, 180. Şuraya benim 180 eksi alfa yazmam gerekiyor ki toplamları 360 olsun. Bak kontrol edelim tekrar. 90, 90, 180. 180 de burada var 360. Artı alfa ile eksi alfa birbirini götürsün. Yani 360 olarak kalmış olacak. Peki arka tarafına yani senin burada alfa yazdığın yere şu 180 eksi alfayı ne yazarsam doğru açı olur? Tabii ki alfa yazarsam. İşte bak noktaya nokta açısının neden eşit olduğunu ortaya çıkarmış olduk. O zaman şu yorumu yapabilir miyiz? Şu şekilde bir dörtgen varsa iki tane 90 derece verilirse bu içerideki açıyla karşısındaki dış açı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani B açısına tek çizgi desem gideceğim şuradaki K açısına dışarıda tek çizgi diyeceğim. C açısına çift çizgi dedim. L açısına ne yapacağım? Çift çizgi yazacağım. Peki şimdi sadece şunu silmek istiyorum. Küçük üçgene bak. İçerideki açılarımıza bak. Bir de büyük üçgene bak. İçerideki açılara bak. İşte bak A açısıyla N'nin eşit olduğunu, B açısıyla L'nin eşit olduğunu, K açısıyla da C'nin eşit olduğunu gördükten sonra bu iki üçgen benzer üçgenlerdir. Hatta soru benden ne istiyor bak. Soru AC kenarını istediği için gel şimdi AC kenarına şöyle X yazalım. Bu şekilde. Ve BC'yi de 12 vermiş. Şuraya da 12 yazdım. Şimdi burada ne yapacağım? Tamamen denkleme göre gideceğim. Yani küçük üçgende bak noktanın karşısında ne görüyorsun? 4 görüyorsun değil mi? Peki büyük üçgende noktanın karşısında yani alfanın karşısında ne var? 12 var. İşte al sana benzerlik oranı. Küçükle başladın, küçükle devam edeceksin. Küçük üçgende ne yapacağım? Burada çizginin karşısında 5 görüyorum. Büyük üçgende çizginin karşısında x görüyorum. İşte bak içler dışlar yapmadan önce gel şunları bir sadeleştirelim. Şurada 1, burada 3 olur. İçler dışlar şimdi yaparsak x eşittir 5 çarpı 3'ten ne yapar?
15 santim yapar. Şıklara baktığımızda cevabımız da nedir? D seçeneğidir. İşte bak, benzerlik deyince aklımıza aslında şunu düşünmemiz lazım. Bir üçgen var. Diğer üçgenin açılarının eşitliğini nasıl bulabilirim? Bu açılar eşit olduğunda ben bu üçgenlere benzer üçgenler derim. İşte bak şurada küçük üçgenle büyük üçgen arasındaki eşit açıları yakalayıp benzer olduklarını bulup ve geri kalanı yapmış olduk. Tamam mıdır? Gelelim şimdi son sorumuza. Bak şimdi şöyle son soruya gel birlikte okuyalım. Ne diyor soru bize? Eşit kenar uzunlukları 10 santim olan ikizkenar üçgenle dik kenar uzunlukları 7 santim ve 14 santim olan dik üçgen. Bir dakika. 7 14 bir dik üçgen. 10 10 ikizkenar üçgen ve bunları şöyle birleştirmiş. O zaman benim şöyle bir şey yapmam lazım. Bak onu buraya yazdım. Onu buraya yazdım. İkizkenar üçgende tepeden dik indirdiğimde tabanı iki eş parçaya bölüyor mu? Bölüyor. Bir de açıortay oluşturuyor muydu? Oluşturuyordu. İşte yani buradaki amacımız neydi? Daki'den ilerliyorduk. Peki buraya kadar bir sıkıntı yok. Peki şöyle bir şey yapalım. Şurada 7 var. Burada 14 var. Burada bir açıları yazalım değil mi? Bak gel buraya. Alfa yazıyorum. Beta yazdım. Köşede 90 dereceyi görüyorsun değil mi? Bak köşede 90 derece var. Yanında beta açısı varsa üst tarafa ne yazarsın? Alfa yazarsın. Peki 90 alfa beta. Beta da burada var. 90 beta alfa. Şimdi peki ne yapabilirim aslında? Şuradaki üçgenle buradaki üçgen arasında eşit açılar olduğu için bu üçgenler benzerdir diyebilirim değil mi? Peki oranlayalım bunu. Şöyle oranlamak istiyorum. Hatırlarsan bak 7 ve 14. 7'ye böldüm 1. 7'ye böldüm 2 midir? Hatta öyle yazmayalım. Şöyle yazalım bak. Şöyle geldim. 7 bölü 7'den 1 geldi. 14 bölü 7'den 2 geldi. 1, 2 normalde kök 5 gelecek. Ama biz 7'ye böldüğümüz için aslında yapmak istediğimiz tam tersi 7 ile çarparsam 7 kök 5 küçüğün kök 5 katıdır diyerek hipotenüsü 7 kök 5 buldum. Fakat şuraya dikkat et. Bizim şurada bak 90 derecenin karşısında 10 var değil mi? 90 hatta bu taraftan da çizelim. 90 derecenin karşısında 10 var. Peki yeşil üçgenin 90'ının karşısında ne var? 7 kök 5 var. Eşittir. Sarıyla başladım. Sarıyla devam edeceğim. B'nin karşısını bilmiyoruz bak. B'nin karşısında şurada x desem. Geldim şu da x olacak. B'nin karşısı x. Peki büyük üçgende B'nin karşısında ne görüyorsun? 7 görüyorsun. Yalnız bir dakika. Biz burada 7'leri sadeleştirebiliriz değil mi? Eşitliğin sağında da 7 var, solunda da 7 var. 7'ler sadeleşti. Peki x dediğim şey 10 bölü kök 5. Bunu eşleniyle çarparsam yani kök 5 ile genişletirsem 10 kök 5 bölü 5'ten ne gelecek? 2 kök 5 gelecek. Tamam. Demek ki x değeri 2 kök 5'miş. Bak burada 2 kök 5 var. Burada da 2 kök 5 var. 2 kök 5 ile 2 kök 5'i topladım. 4 kök 5. Yalnız benden DE uzunluğunu istemiş. Peki o zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Zaten tamamı 7 kök 5 değil miydi? Evet. 7 kök 5'ten 4 kök 5 çıkartırsam şuraya 3 kök 5 kalacak değil mi? İşte bak DE mesafesi neymiş? 3 kök 5'miş. Nasıl yaptığımı tekrar söylüyorum bak. Tamamı 7 kök 5. Şu iç taraftaki 2 kök 5 2 kök 5 toplam ne yaptı? 4 kök 5 yaptı. 7 kök 5 eksi 4 kök 5 ne yapar?
Kök 5'ler sabit olduğu için 7 eksi 4'ten 3 kök 5'tir diyerek cevabı bulmuş oluyorum. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? B seçeneğidir. 6. sorumuz yıldızladığım bir sorudur. Çünkü benzerliği aslında iki şekli birleştirerek ortaya çıkarmış olduk. Tabii ki şu köşedeki 90 derece çok büyük yardım etti bize. Oradaki açıları ne yapmış oldu? Taşımış oldu. Tamam mıdır? 18. günümüzden de dile kolay 6 tane çok güzel soru çözdük seninle birlikte. O zaman hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir vedalaşalım değil mi? Ne yapıyoruz? Bir sonraki güne doğru gideceğiz. Sen şimdi ödevlerini yaptın, sorularını çözdün ve kitabı da benim gibi doldurdun. O zaman ne diyorum? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.